Tapmaca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin futbol bilgisini test edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk soruyla başlayalım. Bu futbolcuyu tanıyor musun? Osimhen. Arda Güler'in eski takımı hangisi? Doğru cevap Fenerbahçe. Mauro Icardi nerelidir? Arjantin. Kenan Yıldız hangi takımda oynuyor? Juventus. Resimdeki futbolcu nerelidir? Fransa. Resimdeki futbolcu kimdir? Arda Turan. Kerem Aktürkoğlu hangi takımda oynuyor? Benfica. Bu hangi takımın logosudur? Real Madrid. Bu futbolcuyu tanıyor musun? Sergio Ramos. Bu hangi takımın logosudur? Basel. Haaland nerelidir? Norveç. Ronaldo hangi takımda oynuyor? Al Nassr. Dembele nerelidir?
Fransa. Bu hangi takımın logosudur? Sevilla. Messi hangi takımda oynuyor? Inter Miami. Bu hangi takımın logosudur? Genoa. Videoyu sona kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.